Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye Arap ülkesiyle petrol operasyonuna başlıyor. Yunanistan'a şok. Değerli izleyenler, Türkiye ve Libya Doğu Akdeniz'de dengeleri değiştiren münhasır ekonomik bölge ilanının ileri bir adımı olan hidrokarbon anlaşmasının iddiaların aksine geçerli olduğunu duyurdu. Hidrokarbon mutabakatı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelirken TPAO'ya Libya'da görev verilecek. Hem Türkiye hem de Libya, Doğu Akdeniz'de dengeleri değiştiren münhasır ekonomik bölge ilanının ileri bir adımı olan hidrokarbon anlaşmasının iddiaların aksine geçerli olduğunu duyurdu. Mutabakata göre Türkiye ile Libya arasında hidrokarbonların aranması, üretimi taşınması, rafine edilmesi, ticarileştirilmesi, dağıtımı ve ticaretiyle ilgili projeler yapılabilecek. Kara ve deniz hidrokarbon sahalarında Libya Devleti Ulusal Petrol Şirketi ve TPAO tarafından petrol operasyonları yapılacak. TPAO'nun sahip olduğu sismik araştırma gemileri ve sondaj gemilerinin kullanımı da desteklenecek. Yeni Şafak'ın haberine göre taraflar Libya'nın mevcut ve gelecekteki kara ve deniz hidrokarbon kaynaklarının geliştirilmesi amacıyla TPAO ve NOC'yi ortak teşebbüsler kurmak konusunda destekleyecek. Taraflar, Libya ve devletinin mevcut veya ilave petrol ve gaz boru hattı sistemlerinin geliştirilmesi ve işletilmesi konusunda işbirliği yapmayı kabul edecek. Bu kapsamda BOTAŞ ve katılım sağladığı konsorsiyumlar da dahil olmak üzere diplomatik yollarla belirlenecek ve kuruluşlar tarafından yürütülen projeler desteklenecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.